Hocam, H P V pozitif olmamız durumunda da aşı yaptırabilir miyiz?
Evet, cevabımız evet. Bir test yapıldı. H P V pozitif olduğunu saptandı. Tabii ki bu testlerde tipleri de var. Ama biz bu durumda da yine ne yapıyoruz? H P V aşısını öneriyoruz. Bunu da aslında birkaç tane mantığımız var. Birincisi, H P V birden fazla tiplerle oluşuyor. Sizi eğer aşı yaparsanız bu mevcut H P V'niz dışında dışarıdan gelecek yeni H P V tiplerine karşı koruyacaktır. Peki H P V aşısı yani sizin hücre içinizde pozitif olanlara mı karşı yapılıyor? Hayır. Aslında buradaki mantığımız bu H P V pozitifliği dışındaki diğer tiplere karşı yeniden oluştuğunda, yeniden dışarıdan geldiğinde koruyacak. İkincisi de sizin hücrenizin içinde H P V var. Bu H P V'ler hücre içinde olgunlaştıkça yukarıya doğru çıkacaklar bu hücreler ve öldüklerinde hücrenin içinden yeniden H P V ortalığa dökülecek. İşte yani kendi H P V'nizin sizi yeniden enfekte etmesine karşı da korumuş olacak. Üçüncüsü de H P V aşısı yapılanlarda sizin hücresel immünitenizin arttığı şeklinde çalışmalar var. Yani dolayısıyla siz H P V pozitif olsanız bile birden çok sebepten dolayı H P V aşısı olmanızı tavsiye ediyoruz.